Herkese merhaba. Yeni bir ders videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde göründüğü gibi Visual Studio üzerinden bir program anlatmaya çalışacağız. Bu programda ne yapacağız? Arduino ile bir boy ölçümü yapıp bunu veri tabanına nasıl kaydederiz onu göstereceğiz. Şimdi öncelikle burada ne yapıyoruz? Önce bir projemizi gösterelim, ondan sonra anlatmaya başlayalım. Önce bağlantı ayarlarını yapmak için şu şekilde combo box'ımızdan nerede olduğunu görüyoruz. Hangi COM'a bağlı olduğunu görüyoruz. Bunun bağlantısını açıp kapayabiliyoruz. Açtıktan sonra ölç dediğimizde burada list box'ımızda ölçümleri yapıyor. 5 tane ölçüm yapmasını istedim. Ve bu 5 ölçümün en çok tekrar eden değerine göre boyunu buraya yazsın istiyorum. Bunu tabi gerçek ortamda uygulayamadığımız için burada duvara karşı bir alanda yapıyorum. Örneğin bunu çevirdiğimizde şu şekilde boyunu bir de öyle ölçelim. Bakalım kaç çıkacak. Ölç dediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde 9, bu şekilde 7 santim çıkmaktadır. Şimdi bu projemize başlayalım anlatmaya. Öncelikle projemize başlarken veri tabanımızı oluşturmamız gerekiyor. Veri tabanı olarak ben Access'i kullandım. Access'ten bir veri tabanı oluşturuyorsunuz. Ben öğrenciler diye bir veri tabanı oluşturup bunun içinde öğrenci bilgi diye bir tablo oluşturdum. Bu tabloda neler var? Bir kimlik, ayırt edici bir özellik olsun diye. Öğrenci no da yazabilirdiniz ama ben kimlik burada kalsın istedim. Öğrenci no diye bir şey oluşturdum. Ad soyad oluşturdum. Boyunu oluşturdum ve kaydedildiği tarih diye bir sütun oluşturdum. Bunları ne şekilde yapabilirsiniz? Şu şekilde göstereyim tekrardan. Boş veri tabanı dersiniz. Buradan veri tabanı ismini oluşturursunuz. Buradan tablonun ismini verip şimdi örneğin kimliğimiz yine kalacak. Buradan kısa sayı girmesi lazım. Öğrenci no diyoruz mesela. Öğrenci no'yu nasıl girecek? Sayı olarak girecek. Şimdi adını girmesi gerekiyor. Buraya tıkladığımızda kısa metin dediğimizde ad soyad dediğimizde şu şekilde ad soyad dediğimizde yeni bir sütun oluşturmuş olduk. Örneğin buraya ne girecektik başka? Bakalım. Örneğin boyunu girdik. Boyu da ne olacak? Sayı olması lazım. Pardon, içine girdiğimiz için kabul etmiyor. Boyunu mesela buraya ne yaptık? Sayı seçeceğiz burada. Buraya boy yazdığımızda boyunu da buraya eklemiş olduk. Buraya mesela tarih ekleyeceğiz. Ne var burada? Mesela tarih ve saat var. Buradan tarih yazdığımızda tarih kısmında buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde veri tabanını oluşturup önemli olan burada nereye kaydedeceğiniz. Şunu şöyle göstereyim. Projenizi oluşturdunuz. Projenize geliyorsunuz. Dosya konumunu açıp Buradan bin debug içerisine atıyorsunuz. Ben göründüğü gibi içine atmışım şu an. İçine at, hani açıldığı için şu an bu kısım da geliyor. Projemizde ulaşabilmemiz için bin debug içerisine atmamız gerekiyor. Bu şekilde attıktan sonra şimdi biz ilk başta şu kısımdan başlayalım projemize. Arduino'la nasıl bir bağlantı kurarız ya da şu kısımdan başlasak sanki daha mantıklı olacak. Arduino kısmına sonra girelim. Öncelikle buraya 3 tane gördüğünüz gibi text box atmışız buraya. Nereden çekiyoruz text box'ları? Şuradan çekiyoruz. Text box dediğimizde şu şekilde çektiğimizde ben biraz fontlarını büyütüp o şekilde attım. Bu şekilde çekiyorsunuz. 3 tane text box çektikten sonra bir tane data time picker alıyorsunuz buraya. Burada bizim ne yapmamızı sağlıyor? Bizim tarih seçmemizi sağlıyor. Zaten seçili olarak o günün tarihi geleceği için sıkıntı olmayacaktır. Bir de list box seçeceğiz burada. List box'ı da şu şekilde yazdığınızda çıkacaktır. Ben şu an Enter'a da bastığım için seçiyor seçili olanı. List box diye yazdığımızda list box gelecektir buraya. Bunu sürükleyip bırakabilirsiniz bu şekilde. Şimdi projemize bu şekilde başlıyoruz. Burada butonlarımız var. 3 tane buton oluşturduktan sonra burada da bir tane data grid view bulunmakta. Bu da kaydettiğimiz ölçümleri, veri tabanı dosyalarını göstermek için oluşturduk. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra ilk başta ne yapıyoruz onu gösterelim. Şimdi biz bir projeyi oluşturduk. İlk başta ne yapacağız? Diyelim ki bu verilerimiz geldi. Buradan seçimi yaptı. Nasıl veri tabanına kaydedeceğiz? Onu görelim. Şimdi bir ilk başta Access veri tabanına bağlantı komutlarını oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle bizim bir bağlantı nesnemiz var. Her zaman veri tabanına bağlanırken bir bağlantı nesnemiz olur. Bu bağlantıyı nasıl tanımlıyoruz? OLEDB üzerinden çalıştığımız, yani Access üzerinden çalıştığımız için şu şekilde tanımlama yapıyoruz. Bağlantı diye bir değişken tanımladık. New OLEDB dediğimizde Access'leri için örnek bir bağlantı kodunu zaten sitesinden de bulabilirsiniz. Şu şekilde <clears throat> öğrenciler diye bir veri tabanı oluşturmuştuk. Bunun bağlantı kodunu yazdıktan sonra artık bağlantı işlemlerini yapabiliriz. Kaydete tıkladığımızda buraya geldi. Şimdi try catch arasına komutlarımızı yazıyoruz. Neden try catch arasına yazıyoruz? Veri tabanına kaydederken herhangi bir hata oluştuğunda bizim bu hatayı yakalamamız için. Şimdi ilk başta biz bağlantı değişkenini oluşturmuştuk. Artık bu bağlantı değişkenini açabiliriz. Yani bağlantımızı açabiliriz. Bağlantı nokta open dediğimizde bağlantı açılacaktır. Şimdi biz date time picker'dan bir tarih seçiyoruz. Ben bunu date time tarih date time olarak tanımlamak istedim. Çünkü burada ne yapıyorum? Kısa tarih olarak Kullanmak istiyorum. Tarih nokta to short date string dediğimde burada bana kısa bir tarih verecek. Yani 21.03.2019 mesela. Bu şekilde bir kısa tarih istediğim için bu tanımlama yaptım. Yani buradan da kısa tarih alabilirim aslında. Sadece datetime'i de kullanmak istedim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bizim bir veri tabanına ekleme işlemi yapacağımız için bir komut nesnesi oluşturmamız gerekiyor. Onu da nasıl oluşturuyoruz? Access veri tabanına komut girerken OLEDB command yazdığımızda komut adında bir değişken oluşturdum. Bu değişkenin nasıl bağlanacak? SQL kodlarını yazıyoruz buraya. SQL komutlarında kaydetme komutu neydi? Insert into'ydu. Hangi tabloya kaydedeceğiz? Öğrenci bilgi. Öğrenci bilgiye kaydederken sütunlarımız nelerdi? Onları görelim. Öğrenci no. Bu kimlik kısmına dokunmuyoruz. Bunu otomatik atadığı için sıkıntı olmayacaktır. Öğrenci no, ad soyad, boy, tarih. Buraları sıralı yapmamız gerekiyor. Şimdi gireceğimiz değerler nelerdir? Text box'lardan alacağımız değerleri buraya kaydediyoruz. Öğrenci no hangisiymiş? Text box 1. Şimdi bu trim komutu da boşlukları atma. Yani örneğin ben text box'ın içine girdim. Şu şekilde çalıştırayım. İçine girdim diyelim. Ben şu kısımda boşluk bıraktım. Şöyle yazdım. Normalde trim yazmasan o boşlukları da alacaktır. Yani boşluklu şekilde kaydedecektir. Trim yazdığımızda bu komutu boşlukları siliyor. Önündeki sondaki boşlukları siliyor. Şimdi bu kısmı ilk baştaki sırasına göre yazıyoruz. Öğrenci no'yu textbox 1'den aldım. Yalnız buradan okunan değerler her zaman string olduğu için öğrenci no'da integer olarak tanımladığımız için integer'a çeviriyoruz. Nasıl çeviriyoruz? Int parse diye çevirebiliriz ya da convert to integer diye çevirebiliriz. İkinci kısım neydi? Ad soyadı. Ad soyadı textbox 2'den. Üçüncü boy kısmıydı. Boy kısmını da nereden? Textbox 3'ten. Onu da integer'a çevirdik gördüğünüz gibi. Tarihi de kısa tarih olarak to short date string olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz. Burada en son bağlantı nesnemizi yazıyoruz. Komut execute non-query. Yani bu komutu çalıştır diyorsun. Sonra komut dispose. Normalde bu dispose komutu ne yapar? Bunu söyleyelim. Bu dispose komutu, örneğin komut diye bir değişken tanımladınız. Normalde değişkenler hafızada yer tutar. Dispose yaptığınızda bu OLEDB nerede tanımladık? Burada. OLEDB komut diye tanımladığımızda dispose yaptığımızda bunu bellekten tamamen atıyor. Yani artık bu komut kullanılmaz yani. Sadece bir kerelik tanımladık, dispose yaptık ve bellekteki yerini sildik. Yani tamamen bellekten gittik. Ama siz herhangi bir değişken tanımladınız. Mesela bu portları tanımladınız. O portlar sürekli bellekte yer alacaktır.
Bu dispose'un da özelliği buydu. Şimdi eğer şu kısma kadar hata vermediyse ne yapmıştır? Öğrenci bilgilerini kaydetmiştir. Eğer kaydetmişse ne yapsın? Öğrenci bilgileri kaydedildi diye mesaj box'ta ekrana bir uyarı yazdırsın. Ondan sonra data grid view doldur. Şimdi ben burada bir ne yapmışım? Bir metot tanımlamışım. Buna gitmek için ne yapıyoruz? Go to definition. Gittik data grid doldura. Şimdi ne yaptık? Data table nesnesi tanımladık. Bu data table Excel gibi düşünün. Excel tablosu gibi siz yani bu bir tanımlama yapıyorsunuz. Excel tablosu üzerine çalışıyor gibi. İlk başta diyorsun buraya at. Ondan sonra benim data grid view'ime artık atabilirsin. Şimdi dt diye bir data table tablosu oluşturduk. Şimdi bu data table'a nasıl verileri çekeceğiz onu gösterelim. Adapter burada bir bağlantı. İki data table'la data grid view arasında bizim bir bağlantı oluşturmamızı sağlıyor. Adapter ne yaptı? Bizim bir komutumuzu aldı. Bu komutu buraya aktardı. Şimdi bu bağlantıyı ikisi arasında bir bağlantı oluşturması lazım. Ne yapıyoruz? Şimdi yukarıda data table'ımızı oluşturmuştuk. Bu data table'ın içini adapter ile doldur diyoruz. Aldığımız verileri data table'a attık. Şimdi data table'da Excel gibi düşünün. Var olan kayıtlarımızı getirdi. Bu kayıtlarımızı artık diyorsun ki data source'una verebiliriz. Neyin data source'una? Data grid view'in kaynağını oluşturabilirsin. Artık kaynağı verdikten sonra o tablo data grid view'de görünecektir. Adapter nokta dispose. Yine aynı şekilde dispose yaptığımızda bu da bellekten atılacaktır. Şu şekilde yaptığımızda ne yapmış olacak? Veri tabanına kayıt işlemi yapıp ekranda görüntüleme işlemini yapacaktır. Nerede yapacaktır? Şurada. Data Grid View'da yapacaktır. Gördüğünüz gibi kaydetme işlemi şu kadardı arkadaşlar. Şimdi ekstra bizim şu kısmı nasıl doldurduğumuz, şu kısmı otomatik nasıl doldurduğumuz kısmına gelelim. Öncelikle şurada bir combo box oluşturmuşuz. Combo box'ı niye oluşturduk? Bizim eğer Arduino'yla bir bağlantı yapacaksak hangi bağlantı noktasında, yani hangi USB'mizde takılı olduğunu, hangi portumuzda takılı olduğunu görmemizi sağlayacak bir combo box bulduk, getirdik. Bu combo box'a verileri nasıl getiriyoruz onu görelim. Şimdi biz ilk başta ne yaptık? Şurada boş bir yerde portlar diye bir değişken tanımladık. Bu portları ne yaptık? Serialport'tan okuduğun get port names, yani port adlarını getir bana diyorsun. Çalıştırdığında bu programı bana getir diyorsun. Şöyle çalıştırdığımız zaman göründüğü gibi bize direkt gördüğünüz gibi COM3'ü getirdi. Şimdi ben bağlantımı çekeyim, Arduino bağlantımı. Şu şekilde çektiğimizde tekrar çalıştırayım.
Gördüğünüz gibi burada herhangi bir değer bulmadı. Şimdi bunu combo box'a nasıl aktarıyoruz? Bir de onu gösterelim. Şimdi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buraya nasıl geliyor? Gördüğünüz gibi program çalıştığı an getir diyorsun. Yani program yüklendiği an. Nerede yükleniyor? Şu kısma çift tıkladığımızda form load'a gideceksiniz. Yani form yüklendiğinde. Form yüklendiğinde ne yapsın? Biz portlar diye değişkenleri tanımlamıştık dizi olarak. Bu portları for each ile gezmek istiyorum. Bu for each ile gezdirdiğimde içini eğer bir değer bulmuşsa ne yapsın? Combo box'ın item'ına eklesin. Yani combo box'ın satırına yeni satır eklesin. Şu şekilde eklediğimde port ismini eklemiş oldu. Ben eğer bir port bulmuşsam seçili olarak da ilk bulduğunu getir diyorum. Bu şekilde combo box'ı getirdim. Şimdi burada data grid view doldur yazıyor. Şimdi neden bunu tanımladım? Eğer şimdi örneğin çalıştırdım. Şu an bir veri yok ama gördüğünüz gibi şu şekilde bir kısım geldi. Gerçi normalde yine geliyor. Şimdi ben bu programı çalıştırdım. Önceden bir kayıt varsa direkt bana getirsin diyorum. Yani yükler yüklemez kayıt varsa getirsin. Birazdan kaydettiğimizde göreceğiz bunu. İstiyorsanız şimdi herhangi bir tane girelim. Ali diyelim. Öğrenci ismini 13 diyelim. Boy ölç dediğimde önce kapalı diyor. Bu uyarıları da tam yapmamız gerekiyor. Çünkü yoksa program hata verecektir. Açtık dedi. Şimdi ölçüm yaptı. 7 geldi. Ben bunu kaydettiğim dediğimde ne yapıyor? Aşağıya kaydetti. Şimdi açıp kapatalım. Gördüğünüz gibi ilk açılışta ekrana getirdi. Şimdi bu kısmı yine devam edelim. Ne yapıyorduk? Form load'a gitmemiz lazım. Form load'da ne yaptık? Şimdi getirdik. Data Grid View'i doldurduk. Doldurduktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi her şey geldi. Burada her şey var. Artık aç kapa kısmına gelmemiz gerekiyor. Aç kapaya geldik. Şimdi dedi, burada bir serial port'tan bahsetmedik. Öncelikle buraya bir serialport toolbox'ından almak lazım. Serialport yazdığınızda şu kısımdan gördüğünüz gibi sürekli bırak yaptığınızda bu kısma gelecektir. Bu serialport işlemlerini bu kısımdan yapabiliriz. Bunun öncesinde şimdi giriş çıkış işlemlerini yapması için biz bu kütüphaneye eklememiz gerekiyor. Using System IO Ports. Bunu eklediğimizde artık giriş çıkış işlemlerini, yani serialport işlemlerini yapabiliriz. Şimdi tekrar buraya geldik. Aç kapaya dedik. Pardon. Program şu an donmuş. Çalıştırıp kapatalım. Belki düzelir. Şu an tıklayamıyorum.
Devam edelim. Şimdi aç kapa kısmına geldik. Aç kapaya tıkladık. Şimdi burada ne yapıyoruz? Serialport 1 nesnemizi toolbox'ımızdan almıştık. Açık mı diye bir kontrol yapıyoruz. Serial portumuz açık mı? Şu kısmı bir önceki videomuzda Arduino'da LED yakma işlemini, C#'la LED yakma ismini daha ayrıntılı anlatmıştım. Merak edenler için oradan bakabilir. Şimdi serial portu açık mı dedik. Açık değilse ne yapması lazım? Açıksa ne yapması lazım? Serial portumuzu kapat. Ondan sonra burada bir şunu gösterelim. Bağlantı durumu diye bir şey yazmışız. Kapalı. Şimdi buraya ne yazsın? Kapalı yazsın. Eğer açıksa kapattığın an kapalı yazsın. Değilse ne yapsın diyoruz. Şimdi burada bir kontrol yapmamız lazım. Ne kontrolü? Şimdi biz eğer bir Arduino.com'da herhangi bir Arduino bulmuşsak, herhangi bir bağlantı bulmuşsak buraya COM3 diye COM4 diye herhangi bir şey geliyordu. Eğer burası boşsa, yani boşsa ne yapsın? O zaman ne yapsın? Ne yapacak? Boşsa, pardon, boş değilse şunlar yapsın. Boşsa ne yapsın? Port bulunamadı yazsın. Ekrana şu şekilde uyarı veriyoruz. Bunu çalıştırıp görelim isterseniz. Şunu bir daha çekelim. Aç kapa dediğimiz gibi gördüğünüz gibi port bulunamadı dedi. Şimdi tekrar bağlantımızı yapalım. Şimdi geldik buraya. Dedik eğer peki boş değilse ne yapsın? Şimdi burası önemli. Serialport 1 port name combo box'ın seçili olan kısmını getir buraya at diyorsun. Port name'ini at diyorsun. Hani artık mesajlaşacağım, seri porttan haberleşeceğim. Com hangisi olacak? Combo box 1'in text'i olacak. Yani seçili olan olacak. Bunu yaptıktan sonra artık serial portu açabilirsin. Yani konuşturabilirsin artık. Serialport open dedik. Şimdi label 6'ya ne yapıyoruz? Kapalıydı demin. Açık yazdırdık bu sefer. Bu şekilde açık yazdırdığımızda da bağlantımızı açtık. Bağlantı da açıldı diyelim. Artık ölç kısmına geldik. Ölç ne yapıyor? Onu gösterelim bir de. Şu kısma bir yazdırma işlemi yapacağız gördüğünüz gibi ve buradan bir ölçüm yapacağız. Şimdi öncelikle bu projede şu kısmı nasıl yapacağız? Diyelim ki bizim örneğin bir öğrenci sınıfların tepesine asıyoruz bunu. Genelde bu şekilde yapılıyor. Herhangi bir yere de asabilirsiniz bu boy ölçüm için sensörü. Sensörü astık kapının üstüne. Kapının üstünden aşağıya doğru en alta doğru bir bu sensörümüzle ne yapacağız? Bir ölçüm yapacağız. Kaç santim diyelim. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Öncelikle ben burada aralık diye bir değişken tanımladım. Diyelim ki 0 olsun. Şimdi videomuzu çalıştıralım. Bir dakika. Aynı zamanda telefondan da kayıt işlemini yapacağım.
Şimdi videomuzu başlattık diyelim. İşte ölçüm yapacağız. Kaç santim olduğunu bilmiyoruz. Açtık. Ölç dedik. Gördüğünüz gibi eksi 30 yazdı. Ben burada ekrana yazdırırken ne yapıyorum? Durun şunu göstereyim. Aralıktan bulunan değeri çıkartıyorum. Yani aralığımız burada 0. O zaman eksi 30 olarak geri getirdi. Yani uzaklığımız kaç burada? 30. Ben duvarla sensör arasındaki mesafeyi 30 olarak buldum. Bunu dediğim gibi kapıya yaptığınızda yerle bu arasındaki ölçümü yapıp bulabilirsiniz. Aralığımızı oluşturduk. İlk başta global aralık oluşturduk. 30. 30 olarak oluşturduk. Şimdi burada bir de boy değişkenimizi oluşturuyoruz. Integer olarak 0 dedik. Şimdi eğer dedik açık değilse dedik. Açık değilse ne yapacak? Serialport bağlantısı kapalı. Yani burası değil eşit true. Yani false ise. Kısacası bu aslında. <laughs> Şimdi false ise serialport bağlantısı kapalı. Şimdi eğer açık ise ne yapacak? İlk başta diyorum ki list box'ın içinde bir şey varsa sil. Önceden eklenmiş bir şey varsa, çünkü biz ölçümü 2-3 defa yapacağımız için üst üste bindirmesin. Burada integer x diye bir tanımlama yapmışım. 0 diye. Şimdi neden bunu yaptım onu gösterelim. While'ın döngüsünü 5 kere dönmesi için. Şimdi burada serial portumuzda write dedim. Artık Arduino'yla konuşabildiğimiz için Arduino'ya ben burada bir komutunu gönderdim. Bir komutu ne yapacak onu birazdan Arduino kısmında da göstereceğiz. Aslında şimdiden gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi yanına açıklama satırında yazmışım zaten. Şimdi bir gönderdik. Bu kısımda Arduino kısmına bir geçiş yapalım. Daha iyi anlamak için. Şimdi Arduino'da da burada kontrol 1 demişiz. Eğer 1 ise 1 ise ne yapsın? Artık diyorum ki ben burada yapılacak işlemleri yapayım diyorum. Kaç kere yapayım? Gördüğünüz gibi burada da 5 kere yapayım. Aslında demek istediğim ne? Buradan 5 kere bana değer oku. 5 kere ölçüm yap. Neden 5 yaptım? Ben onu hassaslığını 5 olarak belirledim. 5 kere ölçüm yapsın. En çok tekrar eden sayıyı bana getirsin istedim. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi şimdi ben burada ne yaptım? Boyu bulmak için aralığımız kaçtı? 30. 30'dan yani duvarla sensör arasındaki mesafe 30. Araya bir cisim koyduğumda diyelim ki onun boyu 10 santim. 10 santim pardon ne yapacak? Aralık. Şimdi burada aralığı tekrardan bir 30 yaptık. Yeni bulunan değer araya konulan değer cisimle sensörün okuma arasındaki mesafedir. Yani araya bir cisim koydunuz. O cisme kalan olan mesafe bizim aralığımız oluyor. Bu aralıktan bulduğumuz değeri çıkardığımızda bizim cismimizin boyunu bulmuş oluyoruz. Yani arasına bir şey koyuyorsunuz. Ona kadar olan mesafeyi çıkartınca zaten kalan kısım da sizin boyunuz olur. Bu şekilde boyu ölçtük.
1 ölçtüm, 2 ölçtüm, 3 ölçtüm, 4 ölçtüm, 5 kere ölçüp aynı anda ne yapıyorum? Listbox'ın item'ına ekliyorum. Burada listbox'ın item'ına ekledim. Bu değişkeni sonlandırmak için şu şekilde yaptık. 5 kere tekrar et dedik. Şimdi bu kısımda en çok hesaplanan uzaklığı bul ve bunun doğru olduğunu kabul et dedik. Bunu doğru olarak kabul et demişiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz onu gösterelim bir de. Herhangi bir dizide, herhangi bir listede, herhangi bir yerde sizin en çok tekrar eden şeyi bulmanız için yarayacak kod burası. Şimdi iki tane for döngümüz var burada. Bir tanesiyle listbox'ın neyini geziyorum? İçini geziyorum. İkincisiyle ne yapıyorum? Yine listbox'ı geziyorum içini. Neden? Çünkü birbiriyle kıyaslama yapacağım. Aynı listbox'ta sürekli kıyaslama yapacağım. Nasıl kıyaslama yapıyorum? Şundan listbox'ı i ile gezdim. İlk eleman aldım. Burada da ilk elemanı aldım. Bu buna eşit mi dedim. Sonra eğer eşitse ne yapsın? Sayacı arttırsın. Sayacı arttırsın. Şimdi en çok diye bir değişken tanımlamıştım. En çok kaçtı? 0. Artık bu sayaç 1 olduğu için bundan büyükse alsın. En çok eşittir 1 dedi. Yani bir kere tekrar edildi dedik. Ve bu tekrar edilen sayı bizim değişkenimiz pardon bizim listbox'ın içerisindeki değer neyse bunu moda alsın dedim. Şimdi bir kere yapıldığında aslında anlaşılmıyor. Tekrar diyelim ki şimdi birinci listbox'ın içerisindeki ilk elemanla bu sefer ikinci elemanı kıyaslıyor. Bunlar eşit mi dedik? Eşitse sayacımız bak iki defa tekrar etti diyoruz. İki defa tekrar ettiği için ne yapacak? Bu sefer modumuz bu iki defa tekrar eden neyse onu alacak. 3 kere tekrar etse ne yapacak? Üçüncüyü alacak. 4 kere tekrar etse en çok tekrar eden hangisi ise modumuza o kısmı alacağız yani. Burada en çok tekrar eden manasında mod kullandık. Modumuza listbox'ın içerisindeki elemanı al dedik. Bu kısmı modu attık. Şimdi diyelim ki biz en çok tekrar edeni bulduk. Ne yaptık? Bunu string olarak bulmuştuk. Tanımlamayı string yapmıştık. Burada al, al diyoruz. Nereye al diyorsun? Boy değişkenine integer olarak alıyorsun. Integer olarak aldığımızda değeri artık list box'ta da yazdırabiliriz. Aynı zamanda ne yapıyorum? Text box 3'e de yazdırıyorum. Nerede bu text box'ı? Şu kısım. Şu kısma ölçümünü yap. Otomatik olarak en çok tekrar edeni buraya aktarır dedik. Bu kadardı kodlarımız aslında. Şimdi tekrar çalıştırıp tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi com'umuz direkt geldi. Aç kapa dedik. Açtık. Şimdi önüne bir cisim koyalım. Cismi koyduk. Şimdi önce şunu görelim. Kaydet dedik. Giriş dizesi doğru biçimde değil. Şu an burada herhangi bir şey yok aslında. O yüzden giriş biçimini kaydetmedi. Şimdi ölç dedik. Serialport bağlantısı kapalı. Açtık. Ölç dedik. Kaç dedi? 10 santim çıktı. Şimdi duvara tam yanaştırmadığım için 10 santim çıktı. Şimdi öğrenci no diyelim bir tane. 20, 34 dedik. Buradan herhangi bir şey kaydettik. Yazdık. Buradan tarih de seçebiliriz. 9 olarak kaydettik.
Öğrenci bilgileri kaydedildi. Gördüğünüz gibi bilgileri bu şekilde kaydetmiş olurdu. Hani şu an proje çok detaylandırmadık. Hani bunu Excel'e aktarabilirdik. Veya herhangi bir satırı silebilirsiniz veya tümünü silebilirsiniz. Bu şekilde geliştirilebilir, yapabilirdik. Ama temel bir mantık oluşsun diye bu şekilde yaptık. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bu projeyi videonun altında linkte paylaşacağım. Kodlarını paylaşacağım. Bir de şu kısmı anlatmadık gerçi. Bunun Arduino kısmı nasıldı? Şimdi Arduino kısmında bizim uzaklık sensörümüz HC-08 sensörümüz ne yapıyordu? Bizim dört bacaklı bir pinimiz var. Bu dört bacaklı da ne var? Trig pin var, echo pin var. Bir tane volt verebilmemiz için VCC var. Bir tane de topraklama vermemiz için GND var. Şimdi bizim iki tane pinimiz çok önemli. Biri trig pin, biri echo pin. Şimdi bu iki pini ilk başta tanımlama yaptım. Ben ikinci bacağım trig pin olsun, yedinci bacağım echo pin olsun dedim. Şimdi long süre var. Bir de uzaklık diye bir tanımlama yaptım. Onu aşağıda göreceğiz birazdan. Şimdi setup tanımlamaların yapıldığı yerdir. Onu Arduino ile uğraşanlar bilir. Şimdi pin mode trig pin output olsun dedik. Burası çıkış pini olacak, trig pin. Pin mode echo pin input olsun dedik. Şimdi başlattık. Neyi başlattık? Serial'ı başlattık. Hızı kaç? 9600. Bu hızda birbirine haberleşme yapabiliyor. Şimdi 9600'de başlattık. Şimdi artık programın asıl kısmına gelebiliriz. Ne yapmıştık biz? Serial'dan eğer bir gönderildiği an 5 kere bize değer oku demişiz. Şimdi digital write. Dijital olarak ne yapsın? Trig pin'i ne yapsın? Düşük yapsın dedik. Belli bir miktar bekleme yarattık. Sonra trig pin'i ne yapsın? Yüksek yapsın dedik. Aslında burada low yapmamıza gerek yoktu. Bir high yapıp bir low yaptığımızda, arasına bir bekleme koyduğumuzda şimdi trig pin bir sinyal gönderiyor. Karşıdan o sinyal geri sekiyor. Geldiğinde o sinyal geri, echo pin artık bir ölçüm yapıyor. Ne yapıyor? Pulse in. İçerisine al diyorsun. Süre diye bir değişkeni aldın. Bu süreyi normalde tanımlaması şu şekilde. Bu tanımlamanın ayrıntılı videoları başka videolarda bulunmakta. Yani gidiş geliş mesafesinin iki kere, yani gidip geldiği için, bir de bilmem hızı olduğu için belli bir şeye bölüyor. Buradan uzaklığı bulmaktadır. Uzaklık normalde bu sensörle en fazla 200 ölçüldüğü için uzaklık eğer 200'den fazla ise 200 yap diyoruz burada. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Serial print'te uzaklığı yazdırdığımızda karşı tarafa, yani C Sharp'la da göndermiş oluyoruz. Araya bir 100 milisaniyelik bir bekleme koyup buradan 5 kere dönmesi için x'i arttırıyoruz. Arduino komutları da bu şekildeydi. Programımız gördüğünüz gibi bu şekilde çalışmakta. Ben dediğim gibi videonun, bu projenin kodlarını altta link olarak paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.